Acıktın mı Erhan?
Yok abi.
Sen Abdülhey?
Yok abi.
Sen acıktın mı Memati?
Yok usta.
Ya ne olmuş size?
Usta asıl sana ne olmuş böyle?
İcraat beni her zaman acıktırır Memati.
İcraat bitti usta.
Ömür biter, icraat bitmez Memati. Vallahi ben doydum. Şimdi kafam çalışıyor.
Şiştim Allah aşkına.
Ayranı fazla kaçırdın, ondan şiştin Abdülhey. Soda getir gülüm Abdülhey abine.
Abi bırak sodayı. Bütün Kızılcahamam'ı içsem doymam.
Memati abine de künefe getir.
Peki efendim.
Ben de yerim.
Tabii abi.
Getir bakalım koçum.
Buyur abi.
Vallahi bu künefe yedikten sonra bu memleketi kimseye yedirmem. Kesene bereket usta.
Ah kardeşim.
Abi fotoğraf çekilebilir miyiz? Abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Oğlum akılsız mısın? Bizim buraya geldiğimizi duyan olursa burayı tepene yıkar. Sen sen ol, kimseye geldiğimizi söyleme.
Peki abi.